Dostum bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün Noel. Hey şuna da bir bakın, her yer kar, her yer bembeyaz olmuş. Buna inanamıyorum. Gece yattım, sonra sabah uyanınca bir baktım ne olmuş, her yer bembeyaz, işte bu. Bir an önce parka gidip arkadaşlarıma kartopu savaşı yapmak için sabırsızlanıyorum. Ho, hayır ama bunu yapamam. Çünkü her an Noel Baba gelebilir. Ya ben evde yokken gelirse ne yaparım ben? Tüm şansımı kaybetmiş olurum. Evet evet, en iyisi Noel Baba gelene kadar evde beklemek. Hediyemi aldıktan sonra dışarı çıkıp kartopu savaşı yapabilirim. Hem belki Noel Baba bana yıllardır beklediğim hediyeyi verir, neden olmasın? Tamam tamam anlaşıldı. Noel Baba gelene kadar evden dışarı adımını atmıyorsun. Hediyeni aldıktan sonra ne yaparsan yap. Hadi öyleyse içeri geçip Noel Baba'yı bekleyeyim. Noel Baba çabuk ol lütfen. İşte bu kadar basit. Burada oturup televizyon izlerken onu bekleyebilirim. Herhalde birkaç dakika içinde gelir zaten canım. <laughs> Bir saattir televizyon izliyorum. Gelen giden yok. Acaba bir şey mi oldu? Niye gelmedi ki? Mavi hadi ama dostum, hediye dağıtılacak bir sürü çocuk evi var. Benimkine sıra gelmemiştir. Evet kesinlikle haklıyım. Düşündüğüm gibi olmuş olmalı. Benim evime daha sıra gelmemiş olmalı. İşte bu. Hadi kendime yapacak başka şeyler bulayım. İşte ne yapacağımı buldum. Noel Baba gelene kadar ders çalışacağım. Böylelikle zaman çabucak geçmiş olur. Tamamdır. Kitabımı aldığıma göre okumaya başlayabilirim. Kesinlikle Noel Baba ben bu kitabı okurken gelecektir. Hadi başlayalım. Tamamdır, beş saattir ders çalışıyorum. Ama Noel Baba niye hala gelmedi ki? Adam benim kaç saattir ders çalışıyorum ben, çok sıkıldım. Ne? beş dakika mı geçti sadece? Hadi ama birisi zamanı geri almış olmalı. Ben en az beş saattir ders çalışıyorum. Ve hepsinden daha önemlisi Noel Baba neredesin artık, gelsene. Dışarı çıkıp kartopu oynamak istiyorum. Seni beklemekten çıkamıyorum evden. Ey Noel Baba neredesin, gelsene. Şu garibanı şu mutsuz günde güldürsene. Bir hediye istiyorum, çok bir şey istedim. Lütfen lütfen lütfen. Tamam tamam anlaşıldı, bu böyle olmayacak. O zaman gizli silahımı devreye sokma vakti. Noel Baba çağırma dansı yapacağım. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba gel ya. Ha, sanırım Noel Baba beni unuttu. Baksana hediyemi çoktan vermiş olması lazımdı. Ama hava karardı, hala gelmedi. Tamam Mavi üzülme, bir dahaki Noel'e kadar beklersin. Hayır Mavi bekleyemezsin, kendine gel. Bir dahaki Noel'e tam tamına bir yıl var daha. Ama gizli silahımı da kullandım. Noel Baba çağırma dansı yaptım, hala gelmedi. Tamam tamam, en iyisi yukarı çıkıp bir uyku çekmeliyim. Tabii ki de Noel hediyesi alamadığım için ağlayacak değilim. Sadece gözüme birazcık Noel Baba'nın sakalı kaçtı. <laughs> Ah be Noel Baba, alacağın olsun. Noel Noel beni ağlatarak yatağıma gönderdin. Tamam Mavi, bu da gelir bu da geçer. Biz neler atlattık. Hadi adamım uyu.
Ho ho ho. İşte hediyesini bekleyen bir çocuk daha. Uyudun mu yoksa ufaklık? Noel Baba hediyeni getirmeye geldi. Ho ho ho. İşte geliyor. Geyiklerim, siz burada bekleyin. Ben bu çocuğun hediyesini verip geliyorum. Ho ho ho. Sanırım uyumuş. Hediyesini bacadan içeri bırakayım da sabah kalktığında şok olsun yavrucak, sevinsin. Ho ho ho. Anam amma da yüksekmiş. En iyisi zıplayıp içeri bırakayım. Basket atar gibi. İşte geliyor, al bakalım. Hop hoppa. Ho ho ho. Daha hediyesi dağıtılacak bir sürü çocuk var. Bugün de amma geç kaldım, hepsi uyumuş. Çabuk olsam iyi ederim. Hadi geyikler de. Noel Baba kaçar. Ho ho ho.
He. Dün tüm gece Noel Baba'yı bekledim gözümü bile kırpmadan. Ama o gelmedi. Ve bu neye sebep oldu biliyor musunuz? Ağlamama. <laughs> Noel Baba seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi Mavi, tamam artık toparlanmalısın. En azından karlar hala gitmeden git ve arkadaşlarına kartopu savaşı yap. Ve hıncını onlardan çıkar. Hadi hadi, milletin kafasına kartopu atmak için sabırsızlanıyorum. Hatta yoldan geçen arabalara bile. Eh, bunların hepsinin sorumlusu sensin Noel Baba. Ha? Bu da ne böyle? Yoksa yoksa bu gerçek olabilir mi? Bu Noel Baba'nın hediyesi mi? Aa, aa, ama ama ben gelmeyecek sanıyordum. Beni unuttu sanıyordum. Unutmamış, unutmamış. Noel Baba beni unutmamış. Benim hediyemi getirmiş. Hem de ben uyurken. Ha, keşke birazcık daha dayansaydım ve uyumasaydım. Onu yakalayabilirdim. Neyse ama hediyemi aldığıma göre bunların hiçbirinin bir önemi yok. Hadi hediyemi açayım. Ne verdiğini gerçekten çok merak ediyorum. Belki PlayStation beş getirmiştir. Ya da iPhone on üç Pro Max de olabilir. Hadi ama yoksa en yeni nesil bir laptop mu getirdin bana Noel Baba? Hadi açalım şu bebeği. Ne? Hıyar mı? Selam arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videomda sizlere hem roleplay hem de güncelleme ile alakalı bir içerik hazırlamak istedim. Şimdi işin bilgilendirme kısmına geçebiliriz. Hadi gelin hep beraber şu güncellemeyi inceleyelim. Bildiğiniz üzere Brookhaven'a bir güncelleme geldi ve bu güncellemede gördüğünüz üzere yılbaşı güncellemesi. Öncelikle şehir merkezindeki şu kocaman ağaçtan başlayabiliriz. Zirveden selam arkadaşlar. <laughs> Ama asıl sorun şu ki ben buradan nasıl ineceğim? Noel Baba, Noel Baba yardım et, kurtar beni.
Bana ne lan? Nasıl çıktıysan öyle in. Ho ho ho.
Tamam, bunu siz istediniz. Son yüzyılın gelmiş geçmiş en havalı atlayışı geliyor, izleyin. İşte başlıyoruz ha. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mavi. Bugün sizlerle beraber yüksekten nasıl atlanmaz adlı bir video çekeceğiz. Doktor, doktor yok mu? Şaka yaptım şaka, gülün diye. Güldünüz mü? Like attınız mı? Kanala abone oldunuz mu? Dostum sen bir harikasın. Adamın dibisin dibi. Hadi ama gelin, daha güncelleme hakkında anlatacağım çok şey var. Bu arada yerleri ben beyaza çevirdim. Yani onu kontrol panelinden ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak isterseniz araçlardan başlayalım. Burada aşağılara indiğiniz zaman yeni gelen kar arabaları olduğunu görüyorsunuz. Yani kızak da diyebiliriz. Burada bir tane ücretsiz olan var. Bakalım neymiş. Ana bu niye bu kadar minnak? Bakalım nasıl gidiyor. Tabii ki de hızımızı iki yüz yapacağız. Hatta iki milyon. Evet, yolculuğumuz başlasın. Değerli müşterilerimiz, Mavi Turizmciliği seçtiğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet, seyahatimizden memnun kaldıysanız lütfen biz arkadaşlar... Evet arkadaşlar, denizin hain saldırısına uğradık. Karın altına gizlenmiş. Ama yer mi Anadolu çocuğu? Yedim vallahi, üstüm başım sırılsıklam oldu. Neyse hadi diğer arabadan devam edelim. Burada bir de premium'u varmış bunun. Ha tabii premium olunca daha güzel, daha büyük bir şey. Yani daha mı büyük tam karar veremedim ama bu daha cafcaflı gözüküyor. O zaman bas gaza. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Brookhaven şehrinin uzun atlama rekorunu kıracağız. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Neden mi böyle bir şey yaptım? Çünkü saçma sapan iş yapmak benim işim. <laughs> Ve son olarak da burada bir tane kar kazıma arabası var. Hadi ama dostum, bu gerçekten çok havalı. Burada önündeki şeye tıklayarak yönünü değiştirebiliyoruz. Ve arkasındaki şeye tıkladığımız zaman ne oluyor bakalım? Vay canına adamım, kar çıkıyor arkadan tabii ki. Önden alıp arkadan öğütüyor onu. Aracınız yolda mı kaldı? Kar yüzünden gidemiyor musunuz? Çok mu başınız sıkıştı? Yoksa çok acil bir işiniz mi var? Bana ne? Gidin kendiniz o zaman bir tane kar kazıma arabası alın. <laughs> İşte arabalar bu kadardı. Şimdi sıra yeni gelen evde. İşte geliyor. Burada en aşağıya saklanmış. Gel bakalım. Oo, bu ne acaba? Hadi hadi bit artık, girmek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi. Bunun alt tarafı dükkan. Bildiğimiz dükkan. Burası sanırım şekerleme fabrikası gibi bir şey. Yani burada neler var ki? Oo, dondurucu, çok, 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 çok soğuk. Ben dondum dondum. Sevdim burayı adamım. Bu ne, Atari mi? Ama oynanmıyor. Heh, bozuk. İşte buradan da dükkanımızın açık mı kapalı mı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şu an gelebilirsiniz. Hop gelemezsiniz. Gel gel. Hop gelme. Şaka şaka gel. Hop gelme. <laughs> İşte arkadaşlar, insanları bu şekilde trolleyerek yüzünüzün tam ortasına çok güzel bir yumruk yiyebilirsiniz. Hadi bir de yukarı kata bakalım. Burası sanırım bildiğimiz ev gibi, yani normal bir eve benzetmeye çalışmışlar. Alt taraf dükkan, üst taraf ev. Burası yatak odamız. Tatlı bir yatak odası var, sevdim. Burası da tuvaletimiz olmalı. Çok zekiyim değil mi? Siz salon sanmıştınız. <laughs> Ve işte burada da misafir odamız var. Ya burada bir tane daha odamız var. Misafir tuvaleti. Bir evdeki en önemli şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de misafir tuvaleti değildir arkadaşlar. Olmasa da olur yani. Bizim evde yok, ne olmuş? İşte yeni gelen evimiz de bu kadardı. Ve son birkaç kılık kıyafet gelmiş. Onlara da bakalım isterseniz. Burada hazır kostümlere girdiğimiz zaman en aşağıda üç tane Noel Baba kostümü görüyoruz. Vay canına adamım, ben de Noel Baba oldum. Kimseye hediye yok, hepsi benim. Daa, çabuk bütün hediyeleri bir yere saklamalıyım. Ha, ama bir dakika, benim hediyelerim nerede? İşte onları da buradaki çanta kısmından bulabilirsiniz. Tamam, arkama güzel bir hediye, güzel bir hediye bulmalıyım. İşte burada. Ama böyle tam bir Noel Baba'ya benzemedim. Kendime birazcık sakal eklemem lazım. Onun için de gözlük kısmına gelebilirim. Bu nasılmış? Yok. Bu zaten bizim kendi Noel Baba'mızın sakalıydı. O yüzden bana daha değişik bir şey lazım. Hadi hadi. İşte burada bir şey buldum. Bu ne be böyle? Bu da olmaz. Tamamdır adamım, işte bu. Tam bir Vikingli Noel Babası oldum. Sanırım birazcık şapkaya da ihtiyacımız olacak. Bu şapkayı taksam nasıl olur? Yok, bunu çok beğenmedim. Başka bir şey verin bana. Oldu, başardım, başardım. Kendimi Noel Baba yapmayı başardım. Şimdi bir an önce kızağıma atlayıp buralardan uzaklaşacağım. Tüm hediyeler benim olacak. Kimseye vermeyeceğim. Bana ne? Olamaz, olamaz. Kızağım nerede? Tüm plan iptal oldu. Olamaz, nasıl kaçacağım buradan?
Bak kardeşim, şimdi sakin ol. Sakince yeşil yanıyor ya orada. Oraya bas. Bas, kızağın gelecek. Sakin ol.
Ha peki, basıyorum ve geldi, evet. Bu da oyuna yeni gelen kızak arkadaşlar. Helikopterle hemen hemen aynı mantıkta. Ama üzülerek söylüyorum ki sadece premium olanlar kullanabiliyor. Ama benim premiumum var. O yüzden buna binebilirim. Hop. Hadi kalk kalk de. Daha hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızağıma atlayıp kaçıyorum buradan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.